Herkese merhaba arkadaşlar. Fortigate eğitim setine devam ediyoruz. Bu videomuzda Fortigate üzerinde S S L V P N kurulumu, yani S S L V P N ayarları nasıl yapılır, bundan bahsedeceğim. E, Fortigate cihazımız üzerinde S S L V P N ayarlarını yaptıktan sonra tek yapmamız gereken S S L V P N Client yazılımını son kullanıcıya indirmek, yani S S L V P N yapan kullanıcıya indirmek, kullanıcıda daha sonra kullanıcı adı ve şifreyi yazmak olacaktır. Çok ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Anlamadığınız hiçbir nokta olmayacak. Hatta sıfırdan girelim. Böyle cihazın ilk kurulumunu bile beraber ilk beraber açalım cihazımızı. Login diyor. Cihazımızla birlikte açtık. Şimdi sırasıyla ne var ne yok hepsini size tek tek anlatacağım. S S L V P N portala gireyim önce. Anlatacağım konuyu şöyle bir özetleyeyim öncesinde. Hatta not defteri açarak özetlesem daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Burada Fortigate S S L V P N yapılandırmasını A'dan Z'ye anlatacağım. Konu hakkında detaylı olarak uzun uzun değineceğim. Kısa bir videoda ayrıca yapacağım. Eğer uzun olarak izlemek, detaylı olarak izlemek istemeyen arkadaşlar varsa kısa videomu da izleyebilir. Yine oynatma listesinde bulabileceksiniz onu. Ee, anlatımımızdaki temel aşamalar şu şekilde gidecek. Özellikle cihazın arayüzüne bağlanma, V P N hakkında bilgilendirme, V P N e, nedir? Özellikle S S L V P N. S S L V P N, V P N'in güvenli bir türü diyebiliriz. Bakın burada IPsec veya farklı tür V P N türleri var. Biz burada S S L V P N'i kullanmamızın sebebi güvenli olması. Bir tünel şeklinde e, bağlanacağınız network'e geliyorsunuz, öyle düşünün. Yani dışarıdan şirketinize bağlanırken kimsenin göremeyeceği bir tünelden, size özel bir tünelden geliyormuş gibi düşünebilirsiniz S S L V P N'e. S S L V P N'de e, adres oluşturma işlemleri var. Bunun yanında kullanıcı hesabı oluşturma var. S S L V P N'deki birçok terim var. Bakın şurada S S L V P N portal ekranı ve setting'de yapmamız gereken ayarlar ve e, çalışıp çalışmadığını kontrol etmemiz. Tabi şu an ben cihazı pasife aldım. Bu test için istemiştim. Eski firewall'uma geri geçtim. O yüzden videonun sonunda test edemeyebilirim, onu söyleyeyim. Ama anlatacaklarım adımları takip ederek siz S S L V P N e, kurulumunu yapabilirsiniz. Şimdi S S L V P N'de bir şifreleme var. Bu S S L V P N dediğimiz şey Layer yedide çalışıyor. Yani yedinci katmanda çalışan, yedinci uygulama katmanında çalışıyor. Burada gönderilen veriler şifreleniyor ve yetkisiz kişilerin ele geçirilmesi önleniyor. İnternet olan her yerde şirketi de e, nasıl bağlanıyorsunuz? Hani oradaymış gibi bir bağlantı yapabiliyorsunuz. Mesela Cyberoam, Sophos, FortiGate, çoğu firewall'da V P N için lisans gerekmez ama bazı firewall'larda lisans gerekiyor. Hatta bildiğiniz firewall'lar varsa V P N için lisans gereken, onları yorum kısmına yazarsınız. Ben de bildiğim e, S S L V P N yaparken lisans gerektiren firewall'ları yazarım. Aslında S S L V P N en özet anlamıyla şirket dışında olduğunuz zaman şirketteymiş gibi çalışmanız demek. Şirketteki tüm nelere ulaşıyorsanız S S L V P N'de de onlara yetkiler vererek ulaşabilirsiniz. Tabi yetkilendirmeniz nereye yapıldıysa oraya ulaşır. Öncelikle benim bakın FortiGate cihazımın sürümünü görmeniz açısından buraya açtım.
Firmware kısmını. Buradan sürümüne bakın sadece. Bu video biraz eskiyebilir. O yüzden çektiğim tarihi itibariyle benim cihazımın. Şimdi bakın, bu ekranda da yine özet bilgileri görebilirsiniz. Firmware versiyonu vesaire burada da görünüyor. Tabii benim lisanslarım bitti. Cihazımda yeniden lisans atacağım. Hatta lisans Bakın şimdi network altında interface'e geldiğimiz zaman interface altında benim şu an LAN portlarımı görebiliyorsunuz. Ee, WAN portlarım, dışarı açılan bacaklarım. Bir tanesi bu, diğerinin I P'si gözükmüyor. Şu an takılı olmadığı için e, bu V D S L hizmeti dinamik I P alıyor. O yüzden burada I P gözükmüyor. Bu WAN birden bağlanacağız. I P adresimiz buymuş, bizim bağlanacağımız I P. Şu an sunucumuzun dış I P adresi bu. Yani bu I P üzerinden bağlanacağız. Biz V P N'i bu I P üzerinden bağlanacağız. Bir de V P N için sabit bir I P gerekir. Benim yaklaşık dört beş tane sabit I P'm var. Ee, yani bunlardan üç tanesi V D S L, bir tanesi Metro İnternet. Tabi V P N'in S S L V P N dışında farklı tür bağlantılar da var. Mesela port yönlendirme yapabilirsiniz. Port yönlendirme ile bağlantı kurulabilir. Yani şuradaki aslında iki tane WAN portundan herhangi biri. Burada I P olsaydı şu I P üzerinden de yine e, V P N'imizi yapabilirdik. Şimdi yapılandırmaya geçelim. Öncelikle network kısmını gördük. V P N'e tıklıyoruz. S S L V P N portal var. Bakın ben daha önce V P N'imi yapılandırdığım için burada referans değerleri bir olarak görünüyor. Eğer daha önce yapılandırmasaydım bakın şurada bir yerine tamamı sıfır görünecekti. Ee, bu Bunların içine girip düzenleyeceğiz. Mesela full access. Biz bunun içine düzenleme yapacağız. Ben burada düzenlememi yaptım. Şu an göstereyim. Bir de S S L V P N settings altında bir düzenleme yapacağız. Bunları. Şimdi bu ayarların altında bazı ayarlamaları yapmadan önce mesela portal altında full access'e geldiğimiz zaman burada kaynak I P pools. Mesela buradaki şu aralık nedir biliyor musunuz? S S L V P N yapan kullanıcıların alacağı I P aralığı. Mesela bunu tanımlamamız gerekiyor. Burada S S L V P N tunnel A D R. Mesela bunu tanımlamak için nereye gitmemiz gerekiyor? Şöyle mesela artıya tıkladınız diyelim. Şurada. Burada yeni bir adres grup oluşturabiliyorsunuz. Bu da nerede? New adres kısmında. Nereden oluşturulduğunu göstereyim size onun. Şunu cancel diyelim. Policy Object'in altında adres diye bir kısım var. Adreslerimizi buradan oluşturuyoruz. Bakın burada S S L V P N tunnel diye otomatik gelen bir adres aralığı var. Bu adres I P aralığını kendimiz değiştirebiliriz istersek. Yani S S L V P N ile bağlanacak kullanıcıların I P alacağı aralık. Bu aralığa göre elli tane cihaz I P alabilir. Biz istersek bunu şöyle de yapabiliriz. Ee, yüz elli diyelim, buraya atıyorum. Arada ne oldu? yüz tane cihaz I P alabilir şu an buradan. Buna renk verebilirsiniz. Görüntüsü biraz değişsin diye atıyorum. Turuncu verelim. Interface, show in addresses, bunlar açık kalıyor. Buradan e, açıklama yapabilirsiniz. Mesela bu adres kısmından neyi belirttik?
Mesela adı, adı zaten otomatikti. Renk verebiliyoruz. Tip I P aralığı. Yani şu I P aralığı içinden bir I P alacak kullanacak kullanıcılar. Arayüz S S L V P N tünel diye bir arayüz. Adres listesinde göster açık kalacak. Buraya ekstra bir açıklama olarak şey yazdım. S S L V P N bağlantılarının I P aralığı alacağı, alacağı aralık diye yazdım. Şimdi bu I P aralığı alacağı aralığı belirttik. Bir de ne yapmamız gerekiyor? S S L V P N'de hangi sunuculara bağlanacak? Mesela LAN dediğimiz zaman bizim lokal network'ümüzdeki e, bağlanacağı aralık subnet'e. Yani bunu yazarsak tüm sunucu her şeye bağlanır. La, lokal network'ümüz. Atıyorum tüm lokal network'ü buraya nasıl ekleyebiliriz? Bir de create new adres diyoruz. Buna ne diyelim? Buraya all network diyelim. Şöyle. Tüm network'ümüz olsun. Network'ümüzde I P subnet olacak burası. yüz doksan iki değil de onlu network'ü verelim buraya. on, on, on. Sizinki farklı bir network olabilir. Nokta sıfır iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta sıfır diyorsunuz. Interface elinde kalsın. OK diyoruz. Yani şunu yazmakla biz neyi sağlamış olduk? Onlu network'te alan iki yüz elli beş tane I P'de buradan erişebileceğiz yani. Artı burada mesela farklı bir cihaza erişmek istiyoruz. Atıyorum D C server'a. Şunu ekleyerek erişebileceğiz. Burada hepsini ekledim ben. Tüm şeyleri, e, adresleri. Sunucuların, misafir ağının, lokal network'ü. Bakın tüm network'ümüzü ekledik. Misafirler, diğer sunucular mesela bakın burada Mega var, Logsign var. Yani siz de burada tüm erişebilecek şeyleri ekleyebilirsiniz. Yazıcılarınızı ekleyebilirsiniz mesela. Printerlar diye I P aralığı koyabilirsiniz. Mesela bizde printer aralığı atıyorum iki yüz ile iki yüz yirmi arasında yirmi tane printer var. Bunu da ekleyebiliriz buraya. Mesela şöyle bir adres diyelim. Printer diyelim buraya. Tüm printerlar. Subnet değil de I P range. Buna ne yapıyoruz? on, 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 iki yüzden başlayıp böyle tire koyalım. on, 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 iki yüz yirmiye kadar gidiyor. yirmi tane printer var. Tüm yazıcılar diyelim buraya da. OK diyoruz. Buraya da erişebiliriz artık dışarıdan. Şimdi S S L V P N bağlantısı yapacak kullanıcının hesabını oluşturmamız gerekiyor. User ve device kısmında User Definition kısmına tıklıyoruz. Bakın burada ben birçok kullanıcı oluşturdum. Sizle beraber yeni bir kullanıcı oluşturalım. oluşturalım. Şimdi S S L V P N bağlantısı kullanmak için bir kullanıcı ve şifresine ihtiyacımız var. Burada Create New'e tıklıyoruz. Local User'a tıklıyoruz. Next diyoruz. Burada bir username giriyoruz. Atıyorum username'imiz ne olsun? Hakan olsun bu sefer. Password'ü de atıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Vesaire bir şeyler salladım artık. Bunu da next diyoruz. Daha sonra mail adresi girmek zorunlu değil. S M S'le doğrulama yapabiliyorsunuz. Ee, yani two factor authentication var. Burada tabii token satın almanız gerekiyor. Ee, mail adresini girmek zorunda değil. Next'e geçebilirsiniz ama ben mail adresini giriyorum. Tabii bunları açarsanız girmek zorundasınız. S M S ve kimlik doğrulamasına. Mail adresi opsiyoneldi. O yüzden oraya geçtik. Şimdi burada user account status var. Bu enable'da kalacak. User grubu isterseniz ekleyebilirsiniz buradan. Benim oluşturduğum user gruplar vardı. Hakan'ın grubu ne olsun mesela? Bilgi işlem diye Hakan'a bir grup açalım. Bilgi işlem. Zorunlu değil tabii bu. Hakan'ın bilgi işlemde grubunda olması. Tabii bu gruba göre e, ya da kullanıcı grubu oluşturabilirsiniz vesaire. Bazı yerlerde bu gruplar size kolaylık sağlıyor. Birden fazla kullanıcı olursa, atıyorum bir departmanda on kişi var. Bunları bir gruba alarak kolaylıkla e, kolaylık olabilir sizin için ama çok da fark etmiyor, onu da söyleyeyim. User grubu şu tab altında oluşturabileceğiniz gibi ben buradan direkt oluşturdum. Bunu firewall'da bırakıyorsunuz. Üyeleri buradan seçebilirsiniz. Gerçi Hakan şu an görünmüyor. OK diyorum. Şimdi buradan geleceğiz. Bilgi işlem grubunu seçtik. Close diyoruz. Submit deyip bitiriyoruz. Artık Hakan kullanıcısı da oluştu. Burada diğer kullanıcılarımız da var. Mesela kendi üzerime tıkladığım zaman burada şeyleri görüyorum, ayrıntılarını görebiliyorum. S M S ve Two Factor Authentication da açılabilir. Ayrıca user grupları buradan da oluşturabiliyoruz. Mesela buradan gelip e, user grupların kontrolü yapılabilir. Mesela bilgi işlem altına ben kendimi de ekleyeyim burada. Close diyorum. OK diyorum. Create new deyip buradan grubunuzu oluşturabiliyorsunuz. Atıyorum muhasebe olsun bu grupta. OK diyoruz. Bakın burada muhasebe diye bir grup daha oluştu. Firewall'da kalacak tabii bu grup. Bakın grupların kenarında ref değerleri var. Referans değerleri bunlar. Bazılarında sıfır, bazılarında iki, bazılarında bir. Bunun sebebi eğer sıfırsa herhangi bir e, policy içinde kullanılmadığını gösteriyor. Bakın buraya tıkladığım zaman herhangi bir obje içinde yok. Fakat buna tıkladığım zaman bakın burada bir policy üzerinde kullanılmış. elli numaralı policy'de kullanmışız biz bunu. Buraya ikiye tıkladığımız zaman bunu on beş numaralı policy ve S S L V P N settings'i kullanmışız. Şimdi geçelim editleyeceğimiz diğer kısma. V P N altında S S L V P N portal. Burada birden fazla portal var. Bu kadar oluşturmanıza gerek yok. Siz sadece full access bölümünü düzenleseniz yeter. Bunun üstüne çift tıklayıp düzenleyelim. İsmini aynı şekilde bırakıyoruz. Burada bakın e, dikkatinizi çeken neler var. Enable Split Tunneling. E, hatta bundan önce tünel modu anlatayım.
Tünel modun açık olması gerekiyor bu şekilde. Eğer bu tünel modu kapatırsanız zaten V P N yapamazsınız. Tünel mod açık olduğu zaman kullanıcılar e, kullanıcılara, V P N yapan kullanıcılara bir I P verilir ve bunlar da bu sayede network'e bağlanabilir. Tünel modu kapatmayacaksınız. Zaten V P N'in amacı budur. Enable Split Tunneling diyor. Bu ne işe yarıyor? Ee, bu varsayılan da bakın açık geldi. Şu varsayılanların hiçbirini şu an ben değiştirmedim. Gerçi bunun üzerinde ben bir işlem yapmamıştım. Varsayılan da açık gelir. Bu şu işe yarıyor. Kullanıcılar eğer S S L V P N trafiğiyle kendi trafiklerine ayırmak istiyorsa bunları bunu işaretlemeniz gerekiyor. Yani kullanıcı şirkete bağlanacağı zaman V P N üzerinden gelsin. İnternette bir sayfaya çıkacağı zaman kendi internetini kullansın. Yani siz evdesiniz, şirkete bağlanacaksınız. Ben atıyorum şirkete file server'a bağlanacağım. Dosya sunucusuna. Dosya sunucusuna bağlanacağım zaman V P N üzerinden çıkış yapıyorum. Fakat bir YouTube'dan müzik dinleyeceğim, YouTube'da video izleyeceğim ya da bir haber sitesine gireceğim zaman kendi modemim üzerinden çıkıyorum. Eğer bunu kapatırsanız tüm internet bağlantısı, V P N yapan kişinin tüm internet bağlantısı bağlandığı yerin üzerinden çıkacaktır. Yani şirketin I P üzerinden çıkacak. Yani bu açık olursa kendi üzerlerinden internete çıkmaya devam eder. Eğer kutucuktaki işareti kaldırırsak bağlandığı kurum üzerinden internete çıkar. Bu durumda ne yapmanız gerekir? S S L V P N ile size bağlanan kişilere ekstra bir policy atamanız gerekebilir. Çünkü sizin I P adresinizi kullanarak farklı sitelere bağlanıyorlar S S L V P N yapan. Adam evinde her türlü siteye rahat rahat girebilir. Atıyorum artı on sekiz siteye girip pornografik şeyler izleyebilir. Bu da neye neden olur? Sizin I P'niz üzerinden çıktığı için probleme neden olabilir. Eğer bunu kapatacaksanız, tüm internet trafiği sizin üzerinde geçecekse e, LAN'dan WAN'a olan kurallarınızda, yani içeri bağlanan I P aralığı var ya, onlara da bir web filtre adam akıllı yaparsınız. Yani sağlam bir web filtre olması lazım. Burada routing adres. Bu V P N bağlantısıyla gelecek kullanıcıların erişmesi gerek, erişmesini istediğiniz adrestir. Burada benim bakın bir sürü az önce şuradan e, policy object altından adresler eklemiştik hatırlarsanız. Burada adreslerimiz mevcut. Zaten şöyle üzerine gelince düzenleyebiliyorsunuz. Artı farklı bir adres ekleyebiliyorsunuz. Yeni bir adres ekleyebiliyorsunuz buradan. Hani eklemediyseniz bile hiç diğer sayfaya gitmeye gerek yok. Buradan bunu seçtiniz. Kullanımı gayet kolay yani gelip buradan istediğiniz gibi bir adres ekleyebiliyorsunuz. Yeni bir adres çıktı diyelim. Onu gelip buradan ekleyebiliyorsunuz. Şimdi bu V P N ile bağlanacak kullanıcının erişmesini istediği network, I P aralığı veya sunucunun e, sunucuyu buraya giriyorsunuz. Kaynak I P pools, bu da şey e, S S L V P N ile bağlanacak kullanıcıların I P aralığı. Bunu zaten burada belirliyoruz.
Şimdi bakın, burası da çok önemli. Tunnel Mode Client Options. Client Options'ta bakın, diyor ki e, mesela client programı var ya, client programında kullanıcı adını ve şifremizi yazabiliyoruz. Client programında şifre ve kullanıcı adını yaz. Eğer bu şifreyi kaydetmesi için bu client programında bir ekran çıkmasını istiyorsanız, mesela daha, daha ben de client programını açayım. Bakın, burada şifreyi anımsa diye bir kutucuk yok. Eğer ben burada gelir bunu seçersem, mesela bunu açarsam istemcinin şifreyi kaydetmesine izin verebiliyorsunuz. Yani kullanıcının az önceki. Alttakini işaretlersem otomatik olarak bağlantı yapmasına izin verebiliyoruz burada. Ki otomatik bağlantı yapması için şifreyi hatırlaması gerekiyor. Bir de bunu seçersem bağlantıyı sürekli açık tutmasına izin veriyor. Ee, bir de şunu açarsak bölünmüş bir şekilde tünel oluşturuyor. Bunu daha sonra ayrıntı olarak işlememiz. Yani özet olarak buradaki ayarlar FortiClient uygulamasında nasıl bir e, davranış sergileyeceğini belirtiyor. Default olarak kapalı geliyor. Eğer bu bölümdeki kutucukları işaretlerseniz şunları işaretleyebilirsiniz bunları. Aktif olarak FortiClient programında da şurada seçenekler çıkacaktır. Kutucuklar çıkacaktır. Tabi bunları belirlerken şu önemli, atıyorum bilgisayar adam çaldırır. Bunlar açık kalırsa, S S L V P N şifresini değiştirmezse sistem yöneticisi, adam sizin şirketin ağzına girebilir. Veya bilgisayarın adam açık unutur. S S L V P N şifresi hatırlı olduğu için adam şirkete V P N yapıp bilgileri alabilir. Yani çeşitli güvenlik açıklarının neden olabileceği için her şeyi düşünüp ona göre açmak lazım. Save password dediğiniz zaman mesela burada yapacağı işlem şudur. Client yazılımı kullanıcısı şifresini kaydedebilecek. Sonraki oturum açtığında şifre otomatik gelecek. Yani şifreyi otomatik getirebiliyorsunuz. Auto Connect, Connect otomatikleştirebiliyorsunuz. Bu da ne işe yarıyor? İşletim sisteminin bir sonraki açılışında FortiClient yazılımı eğer otomatik olarak başlanacağı, bilgisayar başladığında FortiClient yazılımı otomatik olarak başlıyorsa e, bağlantı otomatik olarak kendiliğinden gerçekleşir. Şu Keep Connection Alive, bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bu Keep Connection Alive sayesinde de Alive, Alive e, yanlış telaffuz ettim. Yani sistem boşta kalsa bile V P N bağlantısı otomatik olarak düşmez. Tabii ben burada sadece şu şifreyi anımsa kısmını bırakacağım. Şifreyi anımsasın. Her seferinde tek tek girmekle uğraşmasın. Yani her bağlantı düştüğünde şifreye girmek zorunda kalmasın. Şu Enable Web Mode ise burada gördüğünüz üzere varsayılan olarak tüm seçenekler açık hale geliyor. Varsayılan aktif. E, arayüzde değişiklikler yapabilirsiniz yine burada. Benim burada yapacağım ayarlar bu kadar aslında. Routing yapacağım adresi seçtim. Bunun ismi zaten bu şekilde. İsterseniz bir routing bağlanacağınız adresi ayarlıyorsunuz buradan. Bir de e, source I P pools'u ayarlıyorsunuz. OK deyip çıkalım. Şimdi gelelim S S L V P N settings kısmına.
Ee, S S L V P N ayarlarına geldiğimiz zaman burada Listen on Interface diyor. Burada kullanıcıların hangi e, ayağımızdan bağlanacağını seçiyoruz. Yani W A N portundan bağlanacağı için ben bunu seçiyorum. Burada zaten her iki I P adresi de tanımlı. W A N'ı seçtim. Bunun dışında Listen on port var. Burada varsayılan olarak genellikle ne gelir buraya? E, dört yüz kırk üç gelir. Varsayılan olarak H T T P S portudur bu. Ben bunu on, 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 iki tane on olarak değiştirdim bunu. Güvenlik gerekçesiyle buradaki portu değiştirmeniz önerilir. I P'nin sonuna eklenir bu şekilde bağlantı için. Bakın burada V P N ile bağlanacak kullanıcıların hangi ağdan bağlanabileceklerini kısıtlayabiliyorsunuz. Yani V P N bağlantısı yapacak kullanıcıları ben şu an burada any host olarak seçiyorum. Fakat burada kısıtlamanızı yapıp buradan adres ekleyip kısıtlama yapabilirsiniz. Atıyorum Türkiye I P aralığını seçebilirsiniz buradan. Sadece Türkiye içinden bir, Türkiye'deki kişilerin I P, e, T T Net'in dağıttığı I P aralığından bağlanmalarını sağlayabilirsiniz. Mesela Türkiye I P aralığını seçerek. Idle Logout, bunu kapatabilirsiniz. Kullanıcının bilgisayarı boşta kaldığı zaman ne kadar süre sonra, e, bağlantı düşsün anlamına geliyor. Saniye cinsinden vermiş burayı altı yüz saniye. Bunu değiştirebilirsiniz. Süreyi biraz daha uzatabilirsiniz. Bu süre ma-, genelde varsayılan olarak bu şekilde geliyor. altmış saniye, altı dakika yapar. Varsayılan olarak altı yüz gelmiş. Bunu biraz daha arttırıp azaltabilirsiniz. Server Certificate var. Server Certificate dediğimiz olay güvenliği daha fazla arttırmak için doğrulama sırasında kullanılan sertifika FortiFactor'ı geliyor. V P N bağlantıları sırasında kullanacağımız sertifikayı buradan seçiyoruz. Fortinet Factory seçilmiş. Bir de burada Require Client Certificate var. Bu ne işe yarıyor? Bakın eğer bunu açarsanız güvenlik biraz daha arttırmış oluyorsunuz. Bu neye yarıyor? Güvenlik daha fazla artıyor. Şöyle, e, kimlik doğrulama sırasında client tarafında da yüklü, client tarafında da bu sertifikanın yüklü olmasını zorunlu hale getirmiş oluyorsunuz. Bu kutucuğu işaretlemeniz durumunda, e, pa-, sertifikanın son kullanıcı tarafında da yüklü olması gerekiyor. Aksi takdirde bağlantı olmuyor. O yüzden ben bunu kapatıyorum. Address range. Burada da S S L V P N yapacak kullanıcıların bağlandıklarında I P alacağı aralık. Otomatikte bıraktık. İstersek buradan farklı bir I P aralığı da seçebiliriz. Mesela şunu seçebiliriz. Bunu kapatıp. Ben bunu seçmeyeceğim. Şunu tekrardan dönelim. Şuradan S S L V P N'i seçelim. Bakın D N S kısmı var. Burada sistem D N S'lerini kullanma işaretlenmiş. Spesifik bir D N S verebiliriz. Burada atıyorum farklı bir D N S kullandırabiliriz. Gerçi sekiz sekiz kullanıyorlardır da. Buraya istediğimiz D N S'i girip bağlanan kullanıcıların sistem D N S'lerinden farklı olarak D N S I P'si kullanmasını sağlayabiliriz. Tabii ben bunu sistem D N S'lerini kullanmayı seçiyorum. Sistemde eğer Win Server varsa bunu açabilirsiniz.
Allow Endpoint Registration. FortiClient yazılımının bu cihaza re-, register'ına izin veren bir seçenek bu da. İster bunu seçin, ister seçmeyin. Tabii ben kapalı konumda tutacağım. Yani son ayarlarım benim bu şekilde bakmak gerekirse. En sonunda burada daha önce oluşturduğumuz grupları buraya ekleyebiliyoruz. Create New deyip yeni grup ekleyebiliriz. Şimdi tüm işlemler bittikten sonra bu Create New'e tıklayıp buradan user veya grup ekleyebiliyorsunuz. Atıyorum bilgi işlem grubunu ekleyelim. Portal olarak da full access'ti bizim. Mesela bunu ekleyebiliyoruz. Atıyorum sadece bir kullanıcı da ekleyebilirsiniz. Burada bir kullanıcı ekleyelim. Kim olsun? Oktay olsun. OK diyorum. Burada bunu hangi portala ekleyeceksiniz onu seçiyorsunuz. OK diyorsunuz. Apply diyorsunuz. Artık burada bize diyor ki uyarıda e, default sertifikayı kullanacağımız için OK diyoruz buraya. Şimdi buna bir de ne oluşturmamız gerekiyor? Bir policy oluşturmamız gerekiyor. Policy'sini de oluşturalım. Onu da oluşturmak için kurallarımızı nereden oluşturuyorduk? Policy'ler altında oluşturuyorduk. Policy object altında. I P v dört policy'ye tıklıyoruz. Burada bakın zaten bizim hala burada kullandığımız S S L V P N e, kuralları var. Bunların üzerinde bir tanesini hatta görüntüleyelim bakın. S S L V P N diye bir kural oluşturmuşum. Bu benim kendi bağlantı kuralım. E, name kısmında S S L V P N demişim. Incoming interface kısmında S S L V P N seçtim. E, geleceği port ise burada LAN'ı seçiyoruz. So, outgoing interface. Source bağlanacak kişi Mustafa, bunu seçtim. Burada hedef adresleri sunucular seçtim. Veya tüm server'ı da seçebilirsiniz burada. Schedule tüm zamanlar, servis all'da kalıyor. Action Accept'ta burada e, dışarıdan içeri gelirken I P S'i açabilirsiniz. Antivirüsü açabilirsiniz. Veya diğerlerini açmak istiyorsanız açabilirsiniz. Burada N A T yapmaz. Çünkü dışarıdan içeri bağlanıyorsunuz. WAN'dan LAN'a, WAN'dan LAN'a doğru LAN olmaz. LAN'dan WAN'a çıkarken LAN, e, N A T kullanılır. Hatta bunu baştan oluşturalım yeni sizle beraber. Create new diyoruz. Name kısmına ne diyelim? Bilgi işlem diyelim bu sefer. Bağlantı kısmına. Bilgi işlem. Pardon, bu şöyle yapalım hatta. One to aslında S S L V P N bu. S S L V P N. İsmini V P N test olarak veriyorum. Alt kısma geldiğimiz zaman seçeceğimiz ayarlar şu şekilde olacaktır. Incoming Interface S S L V P N, bunu seçiyoruz. Outgoing Interface LAN olacak. Yani içeri bağlanacağımız için internal network olacak. Source kısmında Source kısmında burada mesela geliyorsunuz buradan. User, user grubu mesela oluşturduğumuz neydi? Bilgi işleme seçelim. Sadece bilgi işlemdeki kullanıcılar bağlanabilsin bu kurala göre. Burada ulaşabileceği ne olsun? Tüm network olsun. Bilgi işlem tüm network'e ulaşabilsin. Tabi burada bir de all seçmek gerekiyor. Destination Network, tamam. Şurada all'u seçmek gerekiyor. Pardon. All bilgi işlemi, sadece bilgi işlemdeki kullanıcılar bağlanacak. Hakan ve Mustafa. Destination all network, tüm network. İsterseniz burada bir saat dilimi belirtebilirsiniz. Bakın saat on iki ile on üç arası bağlanabilir. Bu şekilde schedule tanımlayabilirsiniz. Bunu nasıl tanımlandığını ayrı bir videoda göstermiştim. Servis, tüm servisler seçili olacak. All service. Şurası önemli. Source kısmında kimlerin bağlantı yapabileceğini seçebiliyorsunuz. Bu kurala göre. Herhangi bir servis ve zaman kısıtlaması yapmayacağım. Schedule zaman, servis kısıtlaması da olmayacak. Burada Firewall Network Options'lar vesaire bütün ayarlar var. OK deyip kapatıyorum. Buraya OK deyip kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi tabi burada şeyi kapatmak gerekiyor. N A T'ı kapatmak gerekiyor. N A T'ı açık bırakmışım. Disable diyelim. Diğer mesela kurallarımı da gösterebilirim size. Şöyle mesela Aveva'ya bakalım. Aveva burada Incoming Interface S S L V P N seçili. Bu e, L A N. Burada bağlanacak kullanıcılar User Aveva server'a bağlanacak bir grup yapmıştım. Oktay ve Mustafa. Bunları işaretledim. Destination hedef adresi direkt sunucunun kendisine işaretledim. Başka bir sunucuya erişemeyecek. Herhangi bir zaman ve servis kısıtlaması yapmadım. N A T kapalı. Bu ayarlar bu şekilde. Şuraya bir açıklama yapabilirsiniz. Aveva server erişimi V P N, hatta S S L V P N erişimi diyebiliriz. Bu kuralın içinde açıklama olarak. OK tıklayıp kapatıyoruz. Şimdi kontrol edelim. Hepsinin üstünden geçelim. Bakın burada oluşturmuş olduğumuz policy'yi gördük. V P N altında S S L V P N portal ayarlarını yaptık burada. Full Access altında. Aslında Full Access bir tane olsa yeterli. Ben şunları boşu boşuna açmışım. Aveva V P N, File Server V P N, Tunnel Access, Web Access. Ee, sadece bir tane olsa yeterli. Zaten e, şeyde policy altında ayarlıyorsunuz yetkileri. Kimlerin nereye erişeceğini policy altından ayarlayabiliyorsunuz. Ee, onun dışında S S L V P N setting ayarlarımız bu şekilde yaptık. Bu arada static route'un da olması gerekiyor. Network'ün hangi interface üzerinde olduğunu bilmemiz için static route'un da tanımlı olması gerekiyor. Bu ayarların tamamı yapıldıktan sonra artık işlemimiz bitti. Farklı bir yer yapmamıza gerek kalmadı. Yapmamız gereken tek işlem e, yapılandırma bittikten sonra FortiClient yazılımını yükleyip bağlantınızı yapmak. Ben de yüklüydü. FortiClient yazılımını ilk açarken I P vesaire lazım oluyor. Hani ben daha önce açtığım için bana tekrardan I P sormayacak.
Tabii FortiClient'te ilk bağlantı sırasında I P gerekiyor. Bu FortiClient ile ilgili ayrı bir kısa bir video yaparım. Bu videoda uzun uzun her şeye değinmeye çalıştım. Ee, daha kısa bir video yapacağım. otuz dakikalık, yarım saatlik bir video oldu. Ee, Fortigate S S L V P N nasıl yapılır? Ayrıntılı videosuydu bu. Yaklaşık on dakikalık, bunun üçte biri kadar olan bir videoda da anlatacağım. Ayrıca e, bu FortiClient yazılımı nasıl indirilir, nasıl kurulur, bununla ilgili bir ayrı bir video yapacağım. Kullanımı, ilk giriş ekranı nasıl oluyor, ondan da, ondan da bahsedeceğim. Yine bunların hepsini Fortigate eğitim seti oynatma listemizden oluşturabileceksiniz. Bunların tamamı ücretsiz olacak. Ücretsiz olarak yayınlayacağım yine hepsini.